Efendim, fıkracı varsa yüzünüz biraz güler, parolamız o halde hoş geldiniz. Bu show programı sadece fıkra anlatılan yer değil, günün komik zamanları da dürbünümüz içinde.
Gümrük kapısından bir İngiliz, bir Fransız, bir Türk geçmek için bekliyorlarmış. Gümrük görevlileri valizlerini kontrol etmeye başladı. Önce İngiliz'in valizine bakmışlar. İçinden yedi adet don çıkmış. Niye yedi tane diye İngiliz'e sormuş. Haftanın yedi gün var. Hepsi için bir tane. Pazartesi, salı, çarşamba günleri saymış. Vay be! Helal olsun medeniyete, temizliğe bak demişler. Sıra Fransızın valizine gelmiş. Açmışlar bakmışlar sekiz tane don. İtiyi anladık da niye sekiz diye sormuşlar. Fransız günleri saymış. Her gün için bir tane, bir tane de ne olur ne olmaz diye yedek aldım demiş. <laughs> Vay be! Adamlardaki temizliğe, medeniyete bak demiş görevliler. Sıra Temel'e gelince açmışlar valizi, bakmışlar tam on iki adet don var. Vay be! Ne varsa bizim insanımızda var. Şu medeniyete, şu temizliğe bak demişler. Sormuşlar neden on iki adet? Temel cevap vermiş. Ocak, Şubat, Mart, her aya bir tane demiş.
Daha çok fıkra için abone olmayı, beğen yapmayı ve bildirim ziline basmayı unutmayın.